Bu durumun Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisini kolaylaştırdığı savunulabilir? Osmanlı Devleti'nde on dokuzuncu yüzyılda işletmeye açılan demir yolları sayesinde askeri birliklerin taşınması hızlanmış, isyan ve savaşlarda kolaylık sağlanmıştır. Peki arkadaşlar bakalım. Merkezi otoritenin güçlenmesini sağlar mı bu durum? Tabii ki sağlar. Çünkü ne oluyor arkadaşlar? İsyanlar kolay bir şekilde bastırılabiliyor. Çünkü asker, askeri birlikler kolay bir şekilde taşınabiliyor. Bunun neticesinde de isyanlar bastırılırsa tabii ki merkezi otorite güçlenir. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacak. Diğer seçeneklerimize de bir bakalım. Demokratikleşme faaliyetleriyle alakalı bir durum söz konusu mu burada arkadaşlar? Tabii ki değil. Ticari yatırımlar var mı? Hayır. İthalata dayalı üretimin zayıflaması. Arkadaşlar burada e, ithalatla ya da ticaretle alakalı bir durumdan bahsediliyor mu? Bahsedilmiyor. Ülkede yabancı mallara talebin artmasını da bundan da tabii ki bahsedilmiyor. Burada demir yollarının askeri alanda sağladığı katkılardan bahsediliyor. Bu sebeplerle cevabımız A şıkkı olacaktır. Avrupa'da on dokuzuncu yüzyılda ilk başarılı demiryolu aşağıdaki ülkelerden hangisinde yapılmıştır? Arkadaşlar on dokuzuncu yüzyılda ilk demiryolunun biz İngiltere'de yapıldığını ifade edebiliriz. Dolayısıyla cevabımız elbette D şıkkı olacaktır. Buna göre ikinci Abdülhamit'in izlediği devlet politikası ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Şişli Hamidiye Etfal Hastanesi, Samsun Gureba Hastanesi, Yıldız Askeri Hastanesi, İstanbul Kudüs Hastanesi, Üsküdar Akıl Hastanesi, Haydarpaşa Numune Hastanesi, Adana Hamidiye Hastanesi, Bursa Hamidiye Hastanesi, ikinci Abdülhamit döneminde açılan önemli devlet hastanelerinden bazılarıdır. Arkadaşlar hastaneler ne işe yarar? Tabii ki insanların sağlık ihtiyaçlarını gidermek için değil mi? Yani insanların bir ihtiyacını karşılar. O zaman biz bu süreçte devletin sosyal bir devlet olduğunu ifade edebiliriz. Çünkü sosyal devlet dediğimiz kavram halkın ihtiyaçlarını karşılayan devlettir. Dolayısıyla arkadaşlar diğer seçeneklerin zaten burada verilen durumla bir ilgisi yok. Burada sadece yapılan hastanelere yer verilmiş. Bu sebeplerle cevabımız B şıkkı olacaktır. Osmanlı Devleti'nde emeklilik sistemi ile ilgili olarak konulan ve günümüzdeki Sosyal Güvenlik Kurumu'nun bir karşılığı olarak oluşturulan kurum aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar e, bu kurum T K üç sandığıdır. Reji İdaresi e, tütün işlenmesiyle alakalı olarak çıkarılmış bir idare arkadaşlar. Duyunu Umumiye Genel Borçlar İdaresi'dir. Maarif-i Umumiye eğitimle alakalıdır arkadaşlar. Evkaf ise vakıf, vakıflarla alakalıdır. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacaktır.
Yukarıdaki görseldeki çalışmaların Osmanlı Devleti'nde durumlarından hangilerini sağladığı söylenebilir? Arkadaşlar yukarıdaki görselde biz demiryolu hattını görüyoruz değil mi? Bu durum ulaşım imkanlarını geliştirir mi? Tabii ki geliştirir. Merkezi otoritenin etkinliğini artırır mı? Evet arkadaşlar, çünkü e, ülkenin herhangi bir yerinde çıkan bir isyan olduğunda askerler oraya bu demiryolu hatları sayesinde ne yapacak? Hızlı bir şekilde ulaşabilecek ve isyan bastırılabilecek. Dolayısıyla bu durum merkezi otoriteyi arttırır arkadaşlar. İç isyanların sona ermesi. E, bu iç isyanları tamamen sona erdirmeleri tabii ki mümkün değil. İsyanlar her zaman çıkabilir. Ancak bastırılması noktasında bir fayda sağlar demiryolu hatları. Dolayısıyla iç isyanların sona ermesi e, öncülünü kabul etmemiz çok da mümkün değil dediğimiz gibi. Bu yüzden cevabımız bir ve iki yani C şıkkı olacaktır. Bu girişim aşağıdaki padişahlardan hangisi döneminde gerçekleştirilmiştir? Osmanlı Devleti'nde Hicaz Demiryolu hattının bin beş yüz kilometrelik kısmının finans kaynağı, inşaatı ve tasarımıyla yeni bir girişim olmuştur. Arkadaşlar burada Hicaz Demiryolu hattı sürecinin biz ikinci Abdülhamit döneminde olduğunu ifade edebiliriz. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacaktır. on sekizinci on dokuzuncu yüzyıllarda Avrupa'da zorunlu eğitim ve zorunlu askerlik uygulamasına geçilmesindeki temel amaç olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir? Arkadaşlar tabii ki temel amaç nedir? Kalkınmış bir devlet haline gelmek. Eğer bir devlet kalkınmak istiyorsa önce eğitim sistemini düzenlemeli ve sonra da her zaman hazır bulunan bir orduya ihtiyacı olduğunu bilmeli arkadaşlar. Bu sebeple de vatandaşlarına zorunlu askerlik hizmetini yaptırmalı ki herhangi bir durumla karşı karşıya kalındığında mücadele edilebilsin. Dolayısıyla Avrupa'da eğitimin zorunlu hale gelmesi, askerliğin zorunlu hale gelmesinin sebebi tabii ki kalkınmış bir ulus haline gelmektir. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. İkinci Abdülhamit döneminde gelişmelerinden hangileri sosyal devlet anlayışının benimsendiğini gösterir? Arkadaşlar sosyal devlet halkın ihtiyaçlarını karşılayan devlettir. Emeklilik sisteminin getirilmesi sosyal devlet anlayışının olduğunu gösterir. Çünkü artık yaşı ilerlemiş insanlar çalışamayacak durumdadır ve emekli olacak. Ee, bunun karşılığında da tabii ki maaş alacaktır. Emeklilik sistemi arkadaşlar sosyal bir ihtiyaçtır tabii ki. Dolayısıyla olur. Yoksullara maaş bağlanması. Elbette olur arkadaşlar, çünkü yoksul insanların paraya ihtiyacı olacak. Dolayısıyla maaş bağlanması da sosyal devlet anlayışını gösterir. Çünkü halkın ihtiyaçları karşılanmış olur. Darül Aceze'nin kurulması da tabii ki sosyal devlet anlayışının benimsendiğini gösterir. Çünkü arkadaşlar Darül Aceze'de ne vardı? Ee, yaşlı insanlar, engelli insanlar ya da kimsesiz sokağa terk edilen çocuklara bakım sağlanıyordu değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla Darül Aceze'de tabii ki sosyal devlet anlayışının benimsendiğini gösteren bir kurum. Dolayısıyla bir, iki ve üç yani E şıkkı doğru cevap olacaktır.
Aşağıdakilerden hangisi ikinci Mahmut döneminde açılan eğitim kurumlarından biri değildir? Mektebi Marifi Adliye, Mızıkayı Hümayun, Mektebi Harbiye, Mektebi Tıbbiye bunların hepsi arkadaşlar ikinci Mahmut dönemindedir. Ancak Hendesehane birinci Mahmut döneminde açılacak. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacaktır. İkinci Abdülhamit döneminde açılan Darülaceze, Darül Hayrı Ali ve Himaye-i Etfal Cemiyeti gibi kurumların aşağıdaki özelliklerden hangisine sahip olduğu söylenebilir? Arkadaşlar Darülaceze zaten ihtiyaç sahibi olan insanlara yardım etmek amacıyla kurulmuştu. Yani yaşlı insanlar olabilir, kimsesiz çocuklar olabilir. E, bu tarz insanlara yardım ediliyordu. Darül Hayrı Ali ise arkadaşlar bir mesleki eğitim ve çocuk esirgeme kurumuydu. E, Himaye Etfal Cemiyeti de aynı şekilde aslında arkadaşlar bir çocuk esirgeme kurumu, e, sosyal hizmetler kurumunun e, temelidir diyebiliriz aslında. Dolayısıyla bu kurumlar sosyal yardım kurumlarıdır. Şıklara baktığımızda zaten C şıkkında bu duruma yer verilmişti. Bu sebeplerle cevabımız C şıkkı olacaktır. Osmanlı Devleti'nde sosyal yardımı devletin bir görevi olduğu bilinci oluşturmak ve refah devlet anlayışını kurumsallaştırmak amacıyla yapılan ilk çalışmalar aşağıdaki padişahlardan hangisi dönemine aittir? Arkadaşlar sosyal yardımı devletin bir görevi olarak kabul eden, e, devleti e, daha yaşanabilir aslında hale getirmek amacıyla bir takım sosyal yardım kuruluşlarının oluştuğu dönem tabii ki ikinci Abdülhamit dönemidir. ikinci Abdülhamit döneminde arkadaşlar çok fazla sosyal kurum açılmıştır. Hem yaşlı insanlar için hem kimsesiz çocuklar için hem ihtiyaç sahibi olan insanların ihtiyaçlarını karşılamak için. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacaktır. Osmanlı Devleti'nde bu uygulamalarla amaçlarından hangilerinin hedeflendiği söylenebilir? on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nde modernleştirme hareketleri kapsamında açılan eğitim kurumlarında ve askeri teşkilatlarda padişaha sadık bir ordu ve toplum oluşması amaçlanmıştır. Bakalım arkadaşlar, demokratikleşmeyi sağlamak. Hayır, böyle bir amaç yok Osmanlı Devleti'nde henüz on dokuzuncu yüzyılda. Demokratikleşme çabaları gibi bir durum söz konusu değil. Veraset sistemini değiştirmeyi de amaçlamıyorlar. Saltanat devam ediyor arkadaşlar. Merkezi otoriteyi güçlendirmek olur mu? Tabii ki olur. Çünkü arkadaşlar bu süreçte e, padişaha sadık bir ordu olduğunda e, toplum içerisinde eğer herhangi bir isyan çıkarsa bu ordu ne yapacak? İsyanı bastıracak. Aynı zamanda zaten sadık bir toplum yapısı oluşturulmak hedeflenmiş. Dolayısıyla burada amaç merkezi otoriteyi güçlendirmektir. Bu sebeplerle cevabımız yalnız üç yani C şıkkı olacaktır.